Herkese merhaba, ben Erdal Kaş. Bugün sizler için Feiyutech'in 272 gram ağırlığıyla dünyanın en hafif telefon gimbal'ı olma özelliğine sahip Vlog Pocket'ı inceleyeceğiz. Minimal bir tasarıma sahip olan Vlog Pocket, kullanım için herhangi bir dengelemeye ihtiyaç duymamaktadır. 240 grama kadar olan telefon modellerini taşıyabilen ve yüz takip sistemine sahip olan Vlog Pocket tam şarj ile 14 saat kullanılabilmektedir. Kutu ve kutu içeriğiyle devam edelim. Vlog Pocket minik, şık bir kutunun içerisinde geliyor. Kutu içerisinde gimbal, tripod, şık bir kese içerisinde kablolar ve kullanım kılavuzu yer almakta. Katlanabilen bir gimbal olan Vlog Pocket'ı kullanabilmek için ilk olarak katlama mekanizmasının kilidini açıyoruz. Daha sonra ise gimbal'ımızın bütün eksenlerdeki kilitlerini açıyor ve yaylı sistemi gerdirerek telefon tutucusuna telefonumuzu yerleştiriyoruz. Gimbal'ımız artık kullanım için hazır. Açma kapama tuşuna basarak gimbal'ımızı açıyoruz. Üstte bulunan tuş yardımı ile modlar arasında geçiş yapabiliriz. Altta bulunan tuş yardımı ile modlar arasında geçiş yapabiliriz. Üstte bulunan tuşa iki kez bastığımızda telefonumuz dikey konumda çekim moduna geçecektir. Aynı tuşa 3 kez bastığımızda ise selfie modunda kullanabiliriz. Ayrıca Feiyu 10 uygulamasını kullanarak Vlog Pocket ile belirlediğimiz noktalar arasında timelapse çekimler gerçekleştirebiliriz.